Tüm bunları uluslararası ilişkiler uzmanı doçent doktor Sayın Yusuf Sayın'la konuşacağız. Yusuf Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Umuyorum sizler de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Neler söyleyeceksiniz Rusya'nın bu hamlesiyle ilgili Sayın Sayın? Buyurun lütfen.
Evet, teşekkür ederim. Tabii ki çok mutlu edici bir haber olmadığını ifade etmem gerekiyor. Son derece üzücü. Zira Tahıl Anlaşması çok uzun soluklu bir sürecin sonunda kotarılabilmişti. Ve savaşın en adeta kızıştığı bir zamanda bir ateşkes ümidini de beraberinde taşıyan bir anlaşma olabilmişti.
Hı hı.
Ve nihayetinde bir anlaşmaya varılabilmesinde, yani nihai bir taraflar arasında anlaşmaya varılabilmesinde bir ön adım, temel bir adım olarak, bir kilometre taşı olarak değerlendirilmişti. Fakat Rusya'nın çekildiğini açıklaması ki gerekçelerini de ifade etti.
Hı hı.
Son derece açıkçası hem hububata ihtiyaç duyan ülkelerin gıda krizi yaşaması noktasında biraz daha süreci derinleştirmiş oldu, krizi derinleştirmiş oldu. Şimdi de haliyle taraflar veya sorunun muhatapları bir çözümün bulunabilmesi noktasında yeni bir yol haritası belirlemesi gerekiyor. Rusya'nın tabii Ukrayna'nın Karadeniz'deki limanlarından tahıl ihracatına izin veren Tahıl Koridoru Anlaşması'nı hafta sonu askıya almasından sonra Birleşmiş Milletler yine bir inisiyatif alarak 16 geminin hareketi için Ukrayna ve Türkiye ile anlaştıklarını biliyorsunuz.
Hı.
Nurdan Hanım açıkladılar. Ukrayna'nın teyidinde 12 gemi yola çıktı denildi. Ve 354 bin ton gibi gerçekten ciddi manada yüklü bir miktar yola çıkmış ama haliyle dünyanın ihtiyaç duymuş olduğu bu temel gıdaya ulaşmada çok çok az olduğunu da ifade etmem gerekiyor.
Evet. Yusuf Bey, aslında şunu da sormak istiyorum size. Şimdi baktığımızda evet, aylar öncesinde böyle bir anlaşma imzalandı. Yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de geldi. Onun şahitliğinde bir anlaşma imzalandı. Ama o zaman da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan güven konusunda, Rusya'ya karşı güven konusunda endişeler vardı. Baktığımızda kısa bir süre sonra, yani uzun vadede değil kısa vadede aslında bu güvensizliğin temelleri de bir nevi atılmış oldu. Her ne kadar bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan biz kararlılıkla bu durumu sürdüreceğiz, elimizden geleni yine yapacağız tahıl sevkiyatı konusunda dedi ama yine Rusya bir yan mı çizdi tabiri caizse?
Şöyle aslında <clears throat> açıklamadaki gerekçelerine bakıldığında insansız hava aracı ve insansız donanma araçlarıyla Düzenlendi saldırılar dedi ve en az bir geminin hasar aldığını belirterek Ukrayna'yı suçladığını görüyoruz.
Evet.
Yani Rusların haklı olduğu taraf, haklı olduğu nokta açısından da herhangi bir tekzip gelmedi. Yani Ukrayna'nın suçlamaları kabul eden ya da reddeden bir tutumunun olmayışı da Rusya'yı yani haklı çıkaran bir haliyle pozisyona sürüklemiş oluyor.
Hı.
Yani Rusların işte hedef alınan gemilerin tahıl taşımasında rol oynadığını belirtmesi haliyle bu çekilme, anlaşmadan çekilmenin de bir gerekçesini oluşturduğunu ifade etmem gerekiyor.
Evet.
Tabii Nurdan Hanım, tüm savaşlar son derece aslında öngörülemez süreçlerdir. Yani bugün olan bir şeyin yarın kesilebilmesi veya yarın tam da barış ümitleri artık kalmamıştır denilen bir noktada yeniden bir ümidin doğması söz konusu olabiliyor bu tür süreçlerde.
Hı hı.
Tabii biz sizinle daha önceki Tahıl Anlaşması koridorundaki yaptığımız söyleşilerde de şu noktaya hep değinmiştik açıkçası.
Hı hı.
Önemli olan insani krizin aşılabilmesi, insani sorunun çözülebilmesi ki gıda meselesi bunun başında geliyor. Tarafların böyle bir insani hukuk çerçevesinde konuya bakmaları gerekirken ama maalesef üzülerek belirtmeliyiz ki savaşların çok insaniyeti olmuyor aslında.
Hı hı.
Son derece acımasız bir şekilde kazan kazan ya da kazan kaybediş noktasında herkesin kendi çıkarlarını sahada gerçekleştirmeye çalıştığı bir süreç olurken diğer taraftan da olan aslında insana oluyor.
Tabii. Hı hı.
Yine bugün bu kesintinin yaşanmasında, yani bu sürecin tersine çevrilmesinde bu bahsetmiş olduğum savaşların öngörülemezliğinin etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim açımızdansa evet, biz zaten Rusların böyle bir şeyden çekilebileceğini öngörmüştük devlet olarak.
Hı hı.
Ama yine baştan beri irademizi yine ortaya koyduk. Bakın yine Birleşmiş Milletler'le yeni bir sürece başlamış olduk. Rusların içine dahil olmadığı bir süreci. Türkiye elinden geldiğince, gücü nispetince tüm imkanlarını da seferber ederek bu insani sorunun aşılabilmesinde, üstesinden gelinebilmesinde elinden geleni yine yaptığını görmekteyiz.
Hı hı. Yapacaktır. Evet, Yusuf Bey, evet, şu anda bir anlaşma askıya alındı. Neticede Putin de söylemişti, Cumhurbaşkanı'na soru yöneltmişti. İşte bu tahıllar fakir ülkelere gitmiyor, zengin ülkelere gidiyor. Bunun önünü bir alalım, sizinle bir konuşalım demişlerdi. Bir iki ay öncesinde böyle bir konuşma geçmişti. Şimdi ne olacak? Ne zengini ne fakiri, ülke küresel bir, dünya küresel bir krizle mi karşı karşıya? Bu tahıl koridoru anlaşmasının askıya alınmasıyla birlikte neler olur sizce?
Evet, Sayın Hüsrev, tabii önemli ölçüde hububat sevkiyatı gerçekleşti. Ama kalan hala çok ciddi bir miktarın olduğunu da ifade edelim.
Hı hı. Hı hı.
Biz Türkiye olarak geçtiğimiz hafta Rusya limanlarındaki tahılın da Türkiye'ye getirebilmesine yönelik olarak bir takım eylemlerde bulunduk. Operasyonların gerçekleştirilmesini sağlamaya çalıştık. Tam bu böyle bir zamanda Rusya'nın anlaşmadan çekilmesi, tekrar ifade etmek gerekiyorsa gıda krizinin nispeten de olsa çözülebilmesinde açıkçası biraz ümitleri yıkan bir şey olduğunu da ifade etmem gerekiyor.
Hı hı. Evet. Suya düştü. Evet.
Ben tabii şunu ifade etmeden geçemeyeceğim doğrusu. Gördüğümüz gibi sadece Türkiye'nin çabası yeterli olmuyor Nurdan Hanım.
Tabii, tabii.
Yani bu krizin aşılabilmesinde.
Hı hı.
Gıda krizi tüm insanlığı ilgilendiriyor. Bugün atıyorum Afrika'daki bir ülkeye bu hububatın aktarılması meselesini konuşmamamız gerekiyor. Bunun haliyle arz talep meselesi dolayısıyla da fiyatları yükselteceğinden hareketle Meksika'dan Japonya'ya kadar dünyanın her yerinde insanı etkileyecek bir gelişme bu.
Hı hı.
Ama Rusya-Ukrayna savaşının sanki tek muhatabı ya da efendim etkilediği ülke Türkiye'ymişçesine böylesi çok önemli bir gelişmenin bir barışa, bir çözüme ulaştırabilmesini sanki sadece biz sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Biz bir arabuluculuğumuzla, müzakereci diplomasimizle biz çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Görüldüğü gibi eğer dünya gıda krizi tüm insanlığı ilgilendiriyorsa en az bizim kadar tüm dünya ülkelerinin de elini taşın altına koymasının vaktinin geldiğini gösteriyor.
Tabii.
Yani pandemi buna çok iyi bir örnek oluşturur. Yani sadece Wuhan'la sınırlı kalmadı biliyorsunuz koronavirüs.
Hı hı. Tabii ki.
Tüm dünyanın her hücresini etkiledi, her köşesini, her bucağını etkiledi.
Evet.
Gıda krizinin de olumsuz tesirleri emin olun sadece Rusya'yı, Ukrayna'yı etkilemeyecek veya bu ürünlerin ihraç edileceği ülkeleri etkilemeyecek.
Tabii.
Tüm dünyayı, tüm insanlığı derinden etkileyecek bir konu.
Dünyayı.
Yani bu konuya herkes sahip çıkmalı. Tüm dünya ülkeleri elini değil tüm vücudunu bu işin altına koyarak bir çözüm bulması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü artık birçok sürecin, birçok ekonomik sürecin, siyasal sürecin Nurdan Hanım durdurulamadığı bir dönemdeyiz.
Evet. Evet, Sayın Yusuf Sayın, değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bekleyip göreceğiz zaten. İnşallah dünya açısından da olumlu sonuçlar alırız bu konuda. Çok teşekkürler, iyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet, bağlantımız sonrasında haberlerimize devam edelim. Değerli izleyiciler, muhalefet cephesine bakacağız. Ay başında Amerika'ya ziyarete bulunan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu rotasını İngiltere'ye çevirdi. Londra temasları 4 gün sürecek.